Efendim sebebi ziyaretimiz belli. Çocuklar birbirini görmüşler. Face'te birbirlerini dürtmüşler. Instagram'da like atmışlar. Benim oğlan da az fırlama değil aslında.
Babacığım estağfurullah.
<laughs> Estağfurullah mı?
Efendim ben galerici adamım. Instagram, Facebook bilmem. Kızımda boya, hata, darbe hiçbir şey yok. Gün ışığı görmedi, elinden erkek el değmedi.
Teşekkür ederim hanım kızım.
Teşekkürler. Neye bakıyorsun lan piç?
Abi yanlış oldu.
Yanlışlık mı lan?
Efendim siz de uygun görüyorsanız çocuklar birbirini tanısınlar, baş başa bir konuşsunlar.
Tabii efendim.
Hayırdır lan, ne gerek var? Buyurun efendim.
Sanırım galeride Avrupa araba çalışıyorsunuz.
Yok abicim, ne Avrupa'sı? Tofaş, Şahin, Hacı Murat hepsi var.
Kız ne bağırıyorsun?
Bırak, yıllardır bu anı bekliyorum.
Gözünü seveyim dönüyor. Baba. Baba.
İşte bağlamayı unutma abi.
Bak baba, bu kızın bir tek eline erkek geldi.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Ne bağırıyorsun lan, hadi gidelim işte. Bir saat her şeye
Gelin gitmeyin.